Yediğiniz her incirde neler oluyor, işte bu videoda onları göreceğiz. Fakat öncelikle diğer bal, çikolata, buz dondurma ve pamuk şeker gibi şeylerde neler olduğunu, nasıl olduğunu, bunlar hakkında biraz konuştuktan sonra yediğimiz her incirde ne oluyor bunun hakkında konuşacağız. Bal. Bal için teknik olarak arının midesinden çıkıyor diyebiliriz. Toplayıcı bal arıları çiçekli bitkilerin nektarını toplayıp içer ve bal midelerinde saklarlar. Ardından bu nektarları ağızlarından çıkarıp kovanın kapısı yakınlarında bulunan işleyici bal arılarının midesine aktarırlar. İşleyici bal arıları da balı kovanın deliklerine çıkararak olgunlaşmaya bırakır. Balla ilgili bir diğer ilginç bilgi de binlerce yıl geçse de balın bozulmamasıdır. Hatta antik çağlarda bal mumyalama işlemi için de kullanılıyordu. İçinde hiç nem olmadığından bozulmayan bal evlerimizde de yıllarca güvenle saklanabilir. Çikolata. Çikolata, böceklerin protein kaynağı olarak kullanılması nispeten yeni bir kavram ama bazı yiyecekleri tüketirken aslında hep böcek yediğimizi de belirtelim. Örneğin bir çikolata barında ortalama sekiz böcek parçası bulunuyor. Bu konu bazı ülkelerde yasalarla standartlara bile bağlanmış. Mesela A B D Gıda ve İlaç Dairesi regülasyonlarına göre yüz gramda altmış böcek parçası kabul edilebilir üst sınır olarak sayılıyor. Buz dondurma. Meyveli buz dondurmalar on bir yaşındaki bir çocuk tarafından tesadüfen keşfedilmiştir. bin dokuz yüz beş yılında Frank Epperson isimli bir çocuk gazoz ve su dolu bir bardağı yanlışlıkla bir gece dışarıda bırakıyor. Sabah uyandığında donmuş halde bulduğu bu karışımın çok lezzetli olduğunu fark eder. San Francisco'da yaz aylarında satmaya başladığı bu icat bir süre sonra tüm dünyaya yayılıyor. Pamuk şeker. Bir başka garip icat da pamuk şeker. bin sekiz yüz doksan yedi yılında bir diş hekimi ile bir şekercinin bir işbirliğiyle icat edilen pamuk şeker o zamanlar peri ipi olarak biliniyordu. bin dokuz yüz yirmi birde başka bir diş hekimi de aynı ürünü pamuk şeker adıyla üretti. Ve onun ismi diğer peri ipine göre daha fazla tutunca bugünlere kadar geldi. Yer fıstığı. Yer fıstığının içinde bulunan bir çeşit yağ olan gliserol, nitrogliserin adı verilen bir kimyasalın üretiminde kullanılır. Bu kimyasallardan da patlayıcı madde yapımında faydalanılır. Nereden nereye diyesi geliyor insanın. Elma.
Elma içinde bol miktarda fruktoz yani meyve şekeri olduğu için uyandırıcı ve enerji verici bir güce sahiptir. Eğer sabahları uyanmak için bir bardak kahve içmek zorunda hissediyorsanız bir de bir adet elma yemeyi deneyin. İncir. İncir yerken dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü içinden bir arı çıkabilir. Hatta canlı arı çıkmasa da siz her zaman incir yediğinizde arı parçalarını da beraberinde yersiniz. Aslında içi dışına çıkmış bir çiçekten olan incir varlığının devamlılığını arılara borçludur. Kısaca anlatmak gerekirse incir arısı incirin içine girip yumurtalarını bırakır. Giriş esnasında kanatları da dökülür. Yumurtalar burada büyüyüp arı olduğunda yavrular incirin deliğinden çıkıp başka incir ağaçlarına giderler. Böylece hem arı güvenle üremiş hem de incirin tozlaşmasını sağlamış olur. Bazen de incirin cinsinden dolayı dişi arı yumurtalarını buraya bırakamaz. Kanatları olmadığı için dışarıda çıkamayacağından incirin içinde ölür ve kaybolur gider. Lütfen bu değerli bilgileri paylaşın arkadaşlar. Biz sizlerin paylaşımlarıyla her geçen gün daha da büyüyoruz. Birlikte büyük bir aile olacağız.